Ups. Hello. Merhaba. Oh, is it? YouTube, YouTube.
Bir tarafa.
YouTube, YouTube. Okay. Oh.
Ben Diyarbakır.
Diyarbakır?
Ha.
Okay.
Sen nereye?
Yeah. Adana.
Ha.
You Adana? Adana Diyarbakır.
Merhaba Hindistan, Amerika ve Türkiye. Ben Ahmet Arslan. Aslen Nevşehirliyim ve tır şoförüyüm. Tüm dünyayı gezdim. Her yeri seyrettim. Hindistan, I love you. Bizim için her zaman özeldir. Türkiye ne kadar güzelse Hindistan'da o kadar güzeldir. Ailem ve ben olarak Hintlileri her zaman sevmişizdir. Ben 45 yaşındayım ve Türkiye'nin her yerini gezer, dolaşırım. İşim tırcılık. Her zaman için en güzel şeyi yapmak, en güzelini yaşamak. Tek arzumuz, isteğimiz budur. Ve her zaman için dostluk ve sevgiyle. Herkese mutlu ve sevgi dolu bir beraberlik diliyorum. Ailem olsun ve Türkiye olsun. Hiçbir zaman kötülük değil, sevgiyi, ama sadece sevgiyi, kardeşliği temenni ve ediyor ve onu diliyoruz. Ve her zaman için unutmayın, sizleri çok seviyoruz. Yaşım ve işimden dolayı her tarafı gezdim, dolaştım. Ve ülkemi ama en çok insanları seviyorum. Var olmak da, birlik olmak da, sevgi ve saygı içinde tüm dünyaya birlik olalım. Beraberliğimizi asla bozmayalım dileğiyle. Sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde hiçbir zaman ama hiçbir zaman kötülükten bir fayda gelmez. Herkes artık kendine gelmesi lazım. Biz tüm dünyayı seviyor ve güzelleştiriyoruz. Bura yurdumun en güzel yeri. Adana. Adana, Diyarbakır. Hep gezmeyle geçti ömrüm. Ne kadar geçerse geçsin, hep beraber birlikte yaşamak en güzelidir.
Yaşarken mutlu olmayı, mutlulukla sevmeyi, severken özlemeyi, özlerken de sevmeyi dileyen bir kalp dileğiyle unutmayın. Sevgi hiçbir şeyin kötülüğü değildir. Sevgi sadece insanları güzelleştirmeye ve dünyayı iyi bir dünya yapmaya yarar. Hiçbir zaman unutmayın. Sizlere yüreğimden ve kalbimden kopan sevgi parçacıklarıyla mutlu ve huzurlu günler dileğiyle. Goodbye.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. I love you Hindistan. I love you Türkiye. I love you dünya.
Want to travel all over Turkey in truck. You are an amazing person.
Hello.
I am very happy to meet you.
Tüm Türkiye'yi kamyonla gezmek istiyorum. Sen harika birisin, seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de senin kadar memnun oldum. Umarım denk gelirse her tarafı gezdiririm. Ben ülkenin her tarafını gezdim, gördüm ve gerçekten gezilmeye değer bir ülke. O kadar güzel ki. Ama biz insan olarak değerini, kıymetini bilmiyoruz. Tek yaptığımız birbirimizle uğraşmak. Halbuki dünya çok güzel bir yer. Yaşamaya, güzelliğe, her şeye değer. Kalp kırmaya hiçbir zaman değmez. Biz dünyada birbirimizi inciltelim diye değil, mutlu olalım diye buradayız. Birbirini incitmekle hiç kimse bir yere varamaz. Her zaman mutluluk, sevgi ve saygıyla. Umarım tekrar karşılaşır ve daha güzel yerleri, daha güzel ortamları beraber gezdiririm seni. Çünkü Türkiye gerçekten dünyanın en güzel şehridir. Yaşanabilecek. Çünkü Türkiye'de bulamayacağın hiçbir şey yoktur. Tabii kötülük olsa, şey olsa bile bunlar değişebilir. Ama memleketimiz asla değişmez. Büyük ve bütün bir parçadır. Ve bu vatanımızı biz her şeyden daha çok seviyoruz. Bonjour, teşekkür ederim. Goodbye. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Güle güle.
Scott'tan ve bizlerden olabildiğince uzaklaşmak için. Eğer şehir dışına çıkmayı başarırlarsa o zaman onları bulmamız zorlaşacak.
Sanskar.
Filmini seviyoruz çünkü ahlakı, dini, her şeyi öğütlüyor.
Habersiz Sanskar'la
Bizim Türk dizileri ise sadece ahlaksızlık eğitlediği için biz Hint dizilerini daha çok seyrediyoruz.
Büyük Tanrım. Anne, anne, hemen onları durdurmalıyım. Evet Gopi kızım, ama bilirsin bizim arabadan indiğimizi görürlerse geldikleri taksiye binip buradan kaçarlar. İşte bu yüzden sakin olalım. Tulu bizi arayıncaya kadar burada bekleyip onları gözlemlemeliyiz canım.
Burası da Adana.
Adana.
Ha.
Adana, Adana, Adana. Ooh la la. Milk coffee.
Coffee?
No, no, no sugar.
Şeker, no şeker?
No sugar, no sugar.
O karıştır, karıştır. Coffee.
Thank you, thank you. Tushikar.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ha. That's a documentary.
Tavuk.
Tavuk, tavuk, tavuk.
Tavuk, tavuk.
<laughs> Oh, <laughs> that's interesting.
YouTuber? YouTuber.
YouTuber, YouTuber.
Oo, hemen ben sana ekleyeyim, gel buraya. YouTuber.
So he gave me tea and it's a heater. It's really interesting.
Ne konuşayım?
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hindistan'da arkadaşımız gelmiş.
Hindistanlı arkadaşımız gelmiş buraya, hoş gelmiş. Bir de müşterimiz var burada.
Merhabalar.
İstasyona geldi. Abimiz kamyoncu. Arkadaşımız var.
Ben de patatesciyim.
Patatesci.
Evet.
Hı.
Nasıl iyiymiş sistem la?
Sen ya?
Selamun aleyküm değil mi?
Selamünaleyküm hocam.
Var.
Ha. Tamam, daha ben yok.
Konuş diyor.
Konuş.
Anla Türkiye kaymaklı yer alsın.
O yanıdır, ona ver.
Türkiye Petrol Bank.
Ben bilmem ne, ben de bilmem.
O yanında.
O ben anladım.
<laughs> Kamyoncu daim anlatsın bak.
Kamyoncuya dayım anlat.
Sen Bura petrol buranın özelliklerinden.
Sen anlat canım.
Buranın özelliklerini sen biliyor musun?
Anlat, sen de kendi özelliklerini anlat. Buranın özelliğini boş ver canım.
Ya kabak yetişir, çeyrek yetişir işte buralarda.
He.
Kendi değil. Yeraltı şehri sağ sol var ya.
He.
Onları söyler.
<laughs> Yeraltı şehrini Suudi bilir. Söyle anlat bakalım yeraltı şehrini kardeşim.
Boş yere kapat.
Bu kapatma canım, anlat. Adam çek diyor.
Evet.
İyi patates eker. Kabak çerdağı ekilir.
Evet. Kabak çerdağı yetişir.
Ha.
Fasulye yetişir.
Fasulye yetişir.
Tamam.
Tamam. Tamam, bitti. Şarjı bitti. Finish.
Tornavida.
Tornavida. Tornavida. Anlat diyor. Ne anlatayım ben sana?
Çevreyi anlatıyor.
Galatasaray.
No, Fenerbahçe. De Fenerbahçe'de fikrim yok ki. Ne anlatayım?
Fenerbahçe, Beşiktaş.
Beşiktaş.
Ben takım yok bende.
Sen ne biliyorsun?
Ben de ekmek takımı tutuyorum ben.
Kendi takımlar var ya.
O Galatasaraylı. <laughs>
No no, Beşiktaş. O Beşiktaş.
Seni diyor seni. Ben Galatasaray.
Galatasaray mı?
Tut mikrofonu.
Galatasaraylıyım.
Beşiktaş.
Beş. <laughs>
Gidene kadar şey çekin bunları.
Ha.
Televizyona çıktı ya şu Ceyhun Özmen'i var.
Ceyhan Osman mı?
Evet.
Ceyhun Özmen çıktı ya Gönül Dağı'na.
Ha.
Evet.
Onun gibi bu tutsun sen konuş.
Zaten gidene kadar öyle diyecek zaten.
Aynen öyle. Bak bunu köşeye koy, bunu ayarlar, sabitle biliyor musun? Bunu köşeye koy, bu anlatsın.
Yok şey var.
Sen Kaval değil misin ha?
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Galatasaraylı mısın? Güzel güzel, şükran şükran. Ahlen ve sahlen.
Şükran güzel, çok güzel. Çok güzel. Kamera? Kamera.
Blah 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 blah.
Hani la ben niye çekmiyorum? Kapatmış abi. Çekmiyor.
Truck, truck, truck. Truck, vehicle, petrol, truck.
Çok güzel petrol. Petrol çok güzel.
Albert.
Alpet.
Proje.
Alpet Proje. Hoş geldiniz. Alpet. Balpet. Hepsi var. Güle güle.
Güle güle, bay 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 bay.
Thank you very much.
Bye bye, take care, teşekkürler.
Bye bye. Good night. Bye bye.
Wow.
Yolculuk hazır.